Hepiniz arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Burak var. Bugün Burak biliyorsunuz ki önceki videoda Burak bana görev vermişti. O şekilde win almıştık. Bu sefer ben Burak'a görev vereceğim ve bakalım win alabilecek miyiz? O zaman geçelim, oyundayken sana görevi vereyim arkadaşlar o zaman.
Tamam.
Hemen başlatalım. Oyun alandayken hemen açarım ben. Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Ona daha yemin ederim ki söylemedim. O da şu an bilmiyor. O zaman biraz daha düşüneyim.
Hadi.
Söylüyorum.
Söyle.
10 pompalı mermisiyle win al.
10 pompalı.
Evet, 10 pompalı mermisiyle win al. Ya da istediğin silah mı olsun, pompalı mı olsun? Oğlum dışarıda ne oluyor? <laughs> Mikser gibi.
Pompalı mı? Yani bilmiyorum.
Sen bilirsin. İstediğin silah da olabilir, pompalı da olabilir. Sen bilirsin.
Tamam ya, pompalı yapacağım, pompalı.
Tamam, o zaman pompalı. Arkadaşlar görevi 10 pompalıyla bir win almak. Yanında ben de varım, bakalım. Bence şu altımızdaki şarkıya atlayalım ya. Zarki.
Yok yok, Cürcüpul.
Georgopol'a mı atlayalım?
Hı hı.
Ben Georgopol'un yanındaki yere atlayacağım. Ben şuraya atlayacağım. Of arkadaşlar, uçağım yakıyor değil mi?
Hı.
Acaba öbür iki sezonu da alacağım. Öbür iki sezonda ne çıkacak? Hani nasıl desem, neler var acaba öbür iki sezonda? Az kaldı bu arada arkadaşlar gelmesine öbür iki sezonun, biliyorsunuz. Herhalde yarın gelecek ya şey yeni işte adı nedir?
Arkadaşlar sizin o önceden giden şeyde en çok sevdiğiniz şey neydi? Yorumlara yazın. Yıldızlı Saray vardı yani.
Ha, Yıldızlı Saray.
Orada
Orada arkadaşlar üzüldüğünüz gittiğini, benim üzüldüğüm deve ya. Vallahi deve ya.
benim de. Benim de.
Deve gerçekten ayrı bir güzeldi vallahi bak. Ben şuradan hemen öbür eve atlayabilir miyim?
Ben yani kill alamayacağım ha.
<laughs> Neyse dur dur, ben yanındayım. Ne oldu öbürki videoda ben o kadar şey oldum. Bakalım sen ne yapacaksın şimdi?
Ya ama seninki kolaydı.
Aa, tabii kolaydı.
Evet.
Lan oğlum. Neydi lan <laughs> benim görev? Dur neydi?
Şey, bomba filan kullanabiliyor muyum?
Ha sağ. Hadi kullan ya, tamam hadi.
Ona da izin ver.
Ona da izin vereyim. Ama 5 tane olsun. Hepsinden 5 tane toplayabilirsin.
Oy sen kralsın.
5 bomba, 5 sis bombası. Yani ne istiyorsan.
Sis bombası. Ha doğru lan. İsmi ses.
Ses yok, ses bombası.
<laughs> Ses tombası.
Yok ses bombası. Oğlum silah bulamadım.
Oğlum ben pompalı bulamıyorum.
O Deagle var ama almayacağım.
Oh tamam.
Ya yanlışlıkla
Oğlum bir şey diyeyim mi? Oğlum çok kolay lan.
Pompalı bulursan bana söyle.
Yarak söylerim. Neyse arkadaşlar. Pusalım mı? O tava buldum. Yallo servo yeteso. Arkadaşlar bir şey mi olmaz ya? Aa, ama bir dakika. Biz şimdi Burak'ın ne yaptığını bulamayacağız. Arkadaşlar siz onun nasıl oynadığını göremeyeceksiniz. Ama neyse ya, o yanımda ya şu an. Onun yaptıklarını görebileceksiniz. Hani kaç adam vurdu vesaire. Aha. Ben bunu bombayla alırım. Kardeş.
Yanımda mısın adam?
Evet yanındayım adam. Alam, alam. Alam silahım yok ama adamı dalıyorum.
Benim.
Gel lan buraya, palayla dalacağım sana. Pala değil, kılınçla. Kılıncım.
Ay, öleceğim. Yes be. Gel buraya.
<gasps> Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Lan hançer nerede? Hançer! Hayır. Hayır. Çok korkuyorum. Tamam, çok güzel. Hemen lootlayalım.
Adamda pompalı var mı?
Yok.
Dur ben markete gidip pompalı alacağım.
Hayırdır?
Alacağım.
Ya. Ha. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
Ya vur işte ya. Ne şov yaptın. O Star Boy.
Arkadaş. Ayak sesi var ya.
Çok güzel silah. Ya.
Allah'ım bu adamlar niye bu kadar kolay? M4 be!
Ne bağırıyorsun lan? <laughs> Yok pompalı.
Hayırdır oğlum? Hayırdır lan?
Pompalı satmıyorlar market.
Aga be. Bir dakika, kamerayı açıp göstereceğim şu an.
Ya
<laughs> Dur. Bir dakika. <laughs> Arkadaşlar. Gir bir daha şeye. Ya neyse ya öf.
bakın.
Neyse tamam kapadım. Atış sesleri var ama. Bakalım.
Ah.
Pompalı.
Bir şey deneyeyim mi?
Ya burada şimdi deve olacaktım. Malzeme aramaya basacaktım.
Abo.
Ya aga be.
Çok yedi.
Bak bak uzaktan hançer atıyorum oğlum.
Oğlum lazerle ben neyim ya? Senin arkadaşın yok mu? Aga be. Oh, burada arka.
Pompalı. Pompalı. Pompalı hızlı.
Sen gel gel. Seni ben bombayla alayım. Alan nerede? 7 mermi. Allah inanamam.
Arkadaşlar bu videoya 500 like gelirse bu serinin devamı gelir.
Ne? Ne? Sen hayırdır, sen niye onun avradını bacını karını sülaleni söylüyorsun? Dur yeterim yürü.
Gel lan buraya. Ya, öl artık. Ha, geri de burada.
Dur lan tavalıyorum.
Ya yanımdadın.
Aman.
Arkadaşlar bu videoya 500 like gelirse bu serinin devamı gelir.
Yarrak. Arkadaşlar 20 like gelirse
Nereden biliyorum? Belki 500 like atarlar.
o şey Barış G falan böyle yayında izler bizi. Bütün herkes of milyonlarca görüntülenme olur.
Ha. Ha.
Like Mike of.
Ha. Like Mike.
<laughs> Like falan.
<laughs> Like Mike.
Arkadaşlar bu arada like falan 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 atmayı unutmayın.
Like falan falan.
Falan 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 saksik soksan.
Yo yo.
Sen biraz zorlanıyorsun <laughs> gibi.
Hiç zorlanmıyorum.
Neyse hadi 81 param var, sana biraz atayım mı? Atma.
81 para. Yemin et lan.
Allah çarpsın. Yemin ederim ki çok adam öldürdüm.
Oha.
Bir dakika markete gidelim.
Oo.
Paranı versene, fişek alalım. Paranı ver.
Ama benim bundan ne olacak?
Sen paranı harcayamıyorsun ki zaten.
Tamam ben
Ya vereceğim mi vermeyeceğim mi?
vermeyeceğim.
Tamam o zaman olur.
<laughs> Tamam o zaman.
Orospu. Ay pardon pardon. Oyoşpo oyoşpo.
Aişna bana küfür etme.
Oyoşpo oyoşpo. Oy. Son alanı doğru alacağım ya fişek.
Aişna görüşürüz.
Yeneceğim burada arabalara. Oo, bir dakika. Ben bu arabaya binip giderim ben bunun yanına.
Hançerim de yok.
Böyle gidiyorsun. Al benim var. Gel. Bıraktım buraya. Sen Sağlık Bakanı mısın? Sen Milli Eğitim Bakanı mısın?
Kardeşim bir dakika.
Aha adamları gördüm. Tam üstlerine atladı.
Nerede? Öleceğim. Zamini. Sen nasıl öldüreceksin <laughs> adamları?
Gördün değil mi?
Gördüm.
Pompalı var mı adamlarda? Allah'ım olsun yürü.
Öl.
İyi onun tetikleneceğini.
Onun ne avradını. Oha. Ben neyim? Yok. Yok. Şey yap istersen. Görevi değiştireyim. Bir silahla oyna.
Nasıl?
Ya da neyse tam da aynı görev.
Yok yok, aynı görevden devam.
Aynı görev. Hile olur.
Adam.
Vallahi.
3 tane adam.
Yemin et. Can basım. Nerede? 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 Nerede?
Tam altında. Aa sıkıyorlar.
Bekle bekle bekle. Ayak sesi.
Yere gömüldüm. Allah'ım.
Yere mi gömüldün? Oha. Oha.
Şöyle bir molotof salladım hemen. Hadi ya, tutar mı? Tutar mı? Ya tutmaz, Allah kahretsin.
Adam burada can savaşı veriyor. Ben burada dans. Evet. Dur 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 dur.
Ne oldu? Senin o telefon mevzu ne? He? Hesabını mı çaldılar?
Evet.
Ne yaptın?
Bot bastılar. Kapattırdılar bütün hesapları.
Niye paylaştın ya?
Dostlar
Canıma bak. Abi durun bir can basayım.
onlar
Bekle geliyorum, bekle geliyorum.
Gelme gelme. Gelme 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 hadi. Hayır. Tamam.
çocuğun hesabı bot bastı.
Şimdi yumrukla basıyorum şimdi.
Onun hesabı da kapandı. Çünkü neyse oradan çıkın beyler.
Hadi hadi yes be. Bir tanesi öldü.
Dur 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 dur. Geliyorum geliyorum geliyorum. Çok zorlanıyorum. <laughs>
Oğlum oradan çıkın üstünde işim hadi.
İkisini de yumrukla öldürdüm oğlum.
Geç. O sıkıyorlar. Gel gel araba gel. Araba gel.
Ömer telefonunu şarja takmıştım orada. Hemen alıp gelin. Hadi oğlum.
Ben süreyim mi? Ben süreyim mi? Ya neyse tamam ya sen sür.
Pompalı yok mu ya?
Alana git, alana git. Ya olsa söyleriz. <laughs> Silah yok.
<laughs> Yumrukla 4 kişi öldürdüm.
<laughs> Benim 10 kilim var.
Bir zahmet.
<laughs> Oyunu bug'a soktu.
Nerede lan adam?
Lan ne? Gitsene. Ne yapıyorsun ya? Aa adam. Vallahi adam. Gördün değil mi?
Aa, öleceğim.
Bok. Lan git üstlerine. Bir baygın.
Pompalı yok, M4 var adamda. Ya.
Bakayım ben. Dur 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 dur. Bekle. Alma, bakıyorum ben.
Pompalı.
Niye aldın? Bekle, cam basıyorum. <clears throat>
Neredeyse 40 kişi kalmış. Ay 40 kişi.
Oha. 39 kişi var daha. Ve alana bak.
Neredeyse 30.
Ha tam büyükmüş.
Ben hala yumruk oynuyorum.
<laughs> Benim market market. Burak çabuk markete git Burak.
Ömer telefonunu alır mısın?
Hemen ben orada.
Ya.
Dur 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 dur. Fişek alacağım, fişek alacağım. Fişek alacağım, fişek.
Hadi ya.
Alacağım.
Pompalı. <laughs> Pompalı yok.
Hop şey aldım. Gel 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 gel. Onu.
<laughs> Oğlum benim.
Atsana.
Oğlum benim birden canım azaldı. Ha çarptım.
Vurdular ya sana.
Hayır çarptım şimdi. Oh can doldurmada. O bende şu an hiçbir şey yok.
Senin bana verdiğin görev ebo.
Çok iyiydi o. Aa adam.
Aa, çok iyi. Nerede? Oha, tam bekle hemen. Şuradan gidiyorum.
Ya şu gölün.
Vallahi şu göller olmasa var ya. Ben herhalde 50 kilo ulaşmışım. Of. Çok temiz drift yaptım.
Ben öldüreyim mi adamı?
Ezeyim. Bayılınca sen öldür.
E ne anlamı kaldı?
Nasıl öldür? Aa tamam bekliyorum. Sen öldür.
Aha adamı gördüm. İki kişi. 11 sürü M4 falan var. Bir de bana. Nerede lan bu adam? Aha pompalı. İki tane pompalı.
Vallahi adam.
Yeah.
Bir tane alacaksın ama. Ya da iki tane al. Bir hepsine 5-5 yap.
20 mermi kullansam olur mu?
10 mermi yapacaksın lan.
10 mermi. Bakayım. 5 mermi sık. 1. Tamam. Böyle oynayacağım. 10 sıkı. Ubo. Koş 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 koş. Tava deneyeyim. Ölüyormuş. Oğlum bunların kar 98'i falan var bak he. Sıkıntı bunlar. Bir şey atıyorum ben ama.
Rastgele.
<laughs> Tavayı buldum. <laughs>
Aa.
Tamam. Yanında. Helal.
Ya. Boş boşuna mermim bitti.
Tam dur, salacağım sana. Deneyeceğim. Ölmeye yakın olursam vururum ama. Tam burada kalmadı herhalde başka. Ben seni bir daha bir kontrol edeyim mi? Oha. Çıkar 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 çıkar.
Ya son 6 mermim kaldı.
Dur ya. AK mi şey mi? Şu mu? Bak.
Şu mu? Bence AK AK.
Şu mu? Şu. Tamam şu.
İşaret fişeğini atacağım mı?
Aa, atmadım ben onu. Evet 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 evet.
Atacağım mı?
Atacağım.
At. Şimdi.
Şimdi atmayacağım.
Niye?
Atarsam alan gelecek. Öleceğiz. Fişeğe beklerken öleceğiz.
Tam bence şurada atar.
Bence şimdi de öleceğiz. Çok az kaldı, öleceğiz.
Ya bir şey olmaz. At at.
Ulan öleceğiz.
Atarsan at ya. At at.
<laughs>
At.
Ama bir dakika.
Bekle ben öldüreyim. Ben öldüreyim.
Tam oha, çok vuruyor, çok vuruyor. Uf oğlum oradan niye deniyorsun? <gasps> Alan geldi.
Bak bak sen ne tatlısın böyle.
Kakayı yedik.
Hayır. Beni al.
Vurdum.
Beni al. Beni al. Beni al. Arabayla al beni.
Tamam koş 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 koş.
Allah aşkına.
Dur cam basıyorum cam.
Ya bak cam basıyor oğlum bende bak şimdi bitecek ya sargı bezi.
Tamam. Dur dur dur. Oğlum sanki benim arabam var he. Oha, biz öldük bu arada. Araba bulamazsak sana çok vuruyor bana.
Çok vuruyor. Çok vuruyor adam. Bir sargı bezi falan da.
Araba tamam ama
Aha sargı bezi hadi.
of oğlum.
Hadi çabuk bir araba buldu.
Tamam buluyorum ama of.
Kit yarışı.
Aha bir tane daha sargı buldum. Hadi be, çok iyi.
Neyse ben bunu birazdan basarım. Koş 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 koş. Hayır.
Ay seni alıyorum.
Nasıl?
Araba buldum.
Tamam sen git sen git, ben de buldum. Sen git alana git. Beni alma beni alma beni alma, sen git.
Tamam. Tamam.
Burada da var. Cam basıyorum. Hemen ben de binip gideceğim.
Araba. Ay adam.
<laughs> Uf, tamam tamam kurtulduk. Çok güzel.
Çok fena sıkıyor.
Geliyorum geliyorum geliyorum. Geliyorum. Nerede işaret?
Yanıma bak.
Ben gidiyorum. Dur dur dur, ikisini de alacağım. Bırak sen saklan saklan saklan. Oha.
Orada
Ya. Hayır. Burak 4 mermi.
5 5.
Nasıl? Neyse. Of. Oğlum.
Adamlar iyi sıkıyor mu?
Çok iyi sıkıyor. Çok fena sıkıyorlar.
Bana mı sıkıyorlar?
Oğlum çok fena sıkıyorlar.
Bekle hemen.
Bak yanına gidip şey yapacağım.
Yandan gidip vuracağım.
Hayır hayır, ben sana göstereceğim. Bak şeydeyim ya ben şu an. Burak.
Adam beni gördü herhalde.
Burak o ikisini al. Hadi be alırsın ya.
İnşallah hadi.
Burak.
Adam.
Bak ben dönüştüm ya şey. Hayır hayır. Hadi. Hadi. Hayır.
Hayır ya.
Enti. İyi de iyi de.
Win alamadık ya.
39. Olsun be.
Neyse bir videonun daha sonuna geldik.
Vallahi bu video win olmadı. Benim videom bin ne ya? Win oldu.
Win.
Burak'ın gerçi benim yine videom ama neyse. Kanalımıza abone olup like etmeyi unutmayın. <coughs> Konuşamıyorum. Videomuzdan sonra geldik o zaman. Bay bay, görüşürüz.